Merhaba, selamlar, hoş geldiniz. Geçen hafta bir bilgisayar toplama kararı verdim. Bir oyuncu bilgisayarı, bir oyuncu kasası daha doğrusu. Biraz acele oldu bu kararım. Aslında elimde bir tane oyuncu bilgisayarı vardı. Oyun oynadığım bir tane bir kasa var. Onun tanıtımını size yapmadım. Beni affedin. Çok sıkılmıştım video editlemekten. Her neyse. i5 işlemci ve 1050 Ti var. Onun kutusu da burada. O eski bilgisayarımda, yani şu ankinde. 16 GB RAM var. Aslında hala iyi sayılır. Gayet güzel FPS'i var. Benim oynadığım oyunları güzel oynatıyor. GTA 5'tir, Rocket League'tir gibi oyunları oynatıyor ama Cyberpunk denemedim tabii. Muhtemelen ağlayacaktır Cyberpunk'ta 1050 Ti'den dolayı. Öyle düşünüyorum. Neyse, bunu kullanıyordum zaten oyuncu bilgisayar olarak. Bir tane de Windows Server'a ihtiyacım oldu. Dedim ben bu şu anda kullanmış olduğum bilgisayarı server'a dönüştüreyim. Sonra bunun ekran kartını da alayım. Yeni bir kasa toplayıp bu ekran kartını da buna aktarayım. Şimdi biliyorum 1050 biraz eski kaldı. Ama dediğim gibi benim oynadığım oyunları halen güzel oynatıyor. Tahminimce birkaç ay içerisinde zaten iyi bir ekran kartı alırım. Şu an piyasa bayağı sıkışık biliyorsunuz. Bitcoin mininglerinden dolayı ya da kripto coin mininglerinden dolayı bütün ekran kartları kapış kapış gidiyor. Şimdi geçenlerde haberini duydum. Nvidia yeni bir teknolojiyle mining yapılmasını engelleyecekmiş. Bence onu da aşarlar bir şekilde ama her neyse. Eğer bu bir süre engellenirse ekran kartlarının fiyatı düşecektir diye düşünüyorum ve piyasada daha rahat bulabilir olacağız. O zaman bir tane ekran kartı alırım diye tahmin ediyorum. Şimdilik topladığım yeni bilgisayar için topladığım parçalardan bahsedeyim size. Biraz ortanın üzeri seviyeyi hedefledim. Daha geleceğe yönelik olsun diye. Öncelikle anakarttan bahsedeyim. Asus'un Prime Z490-P modeli. 10. nesil işlemcileri destekliyor. Yine ona uygun olsun diye 10. nesil bir i5 10600K işlemci aldım. SSD'de Kioxia'yı tercih ettim. Bunu daha önceden kullanıyordum. Şu anki bilgisayarımda da bu var. Gayet güzel, hızlı, fena değil. Benim ihtiyacımı iyi gördü, memnun kaldım. Şimdi tekrar o yüzden ondan aldım. Bu markayı eğer duymadıysanız bu eskiden Toshiba Memory diye bir firma vardı. Bu onun yeni ismi. Dolayısıyla arkasında Toshiba olduğu için güzel bir marka. Dediğim gibi bu şu anda kullanmakta olduğum 1050 Ti'nin kutusu. Aslında bunda çok olmadı alalı. Yılbaşından hemen önce aldım. Dediğim gibi ben çok fazla oyun oynamadığım için beni kurtaracak seviyedeki oyunlar için bunu aldım. Beni linç etmeyin diye de bunun tanıtımını yapmadım size. İşte bu devirde bu kart mı alınır falan filan diye kesin çıkarlar. PSU olarak da Aero Bronze 750 Watt Aerocool'un bu modelini tercih ettim. Çok ağır bir PSU, gerçekten birkaç kilosu var.
Burada bir de RAM'ler var arkadaşlar. RAM'lerde neymiş? Vengeance LPX Corsair'ın DDR4 2x8 GB'dan, yani 16 GB'lık ama 3600 MHz'lik modeli. Bunları da aldım. Bir de kasa. Kasa seçiminde Amazon'daki en çok satılan modellere göre sıralayıp baktım. Bu da neymiş? MSI'ın Forge 100M, mag100m modeli. Yorumları gayet iyiydi. Satış sayısı çok çok iyiydi. Dedim herhalde güzel bir kasa. Tipi de güzeldi, fena değildi. O yüzden bunları tercih ettim. Sadece SSD'yi GittiGidiyor'dan aldım. Diğer tüm parçalar Amazon.com.tr'den geldi. Prime üyeliğim de var. O yüzden gayet hızlı ve güzel geliyor. Sorunsuz geliyor. Sağ olsunlar. İyi bir e-ticaret sitesi oldu Türkiye için. Diğer firmaları da biraz hani rekabetten dolayı onları da ileri atacak seviyede bir firma. Global çapta biliyorsunuz Amazon'u. Bir tek şu an işlemcinin fanı eksik. Gördüğünüz gibi fansız geliyor bu i5 10600K işlemcisi. Onun da siparişini verdim GittiGidiyor'dan ama o satıcı UPS kargoya vermiş ürünü. İşte o da artık ne zaman gelecek belli değil. UPS biraz daha rahat çalışıyor diğer firmalara göre. O da gelince onu da eklerim. Şimdilik yukarıya alıyorum sizi. Evet arkadaşlar, hemen kutu açılışına geçelim. Prime Z490-P Asus'un anakartıyla başlıyoruz. Şöyle açalım bakalım. Bir adet 3 yıllık garanti belgesi çıktı. Kutusundan çıkartalım. Evet, anakartımız bu şekilde. Ters tutuyormuşum. Tasarım çok güzel. Tasarımı gerçekten güzel. Renkler falan çok hoş, metalik. İşlemci yuvası burada. Şöyle de göstereyim. Şöyle de arkasını da görün. Hoş bir kart. 2 adet de SATA kablosu çıktı içerisinden. Burada CD'leri ve koruma kapağı var. Şöyle kasaya taktıktan sonra CD'si var. User guide'ları var. Bunlar bildiğimiz şeyler. Vida var, 2 tane mi? Evet, 2 tane vida var. Burada da 4 tane vida var. Böyle kutu içeriği bu şekilde. Şimdi sırada i5 işlemcimiz var. 10600K LGA 1200 soket tipinde. Bunu da açalım. Açılmış gibi mi diyecektim? Hayır, açık değil. Kutuyu açıyoruz gençler.
Haydi hayırlı olsun. Vatana millete. Vatana millete derken boşuna söylemiyorum. Bir proje üzerinde çalışıyorum. Belki bir şeyler çıkar ileriye dönük. Bunu nasıl yapmışlar? Biliyorsunuz yazılımcıyım ya. Yazılımcı olduğum için bilgisayarlar boşa gitmiyor. İşlemci dışında sadece kullanım kılavuzu gibi bir şey çıkmış işte. Onun dışında hiçbir şey yok kutuda. Önceden bu işlemci kutuları çok büyük olurdu. Şaşırdım. Bunu da geçelim. Evet gençler, sıra RAM'lere geldi. Corsair'ın 2x8 16 GB'lık RAM'leri. Açalım bakalım. Evet, iki tane RAM'imiz burada çıkmış bulunuyor. Hoş gözüküyorlar. Üzerlerinde soğutucu da var. RGB mi? Hayır değil. O RGB konusunu anlatırım size birazdan. Böyle ön yüzü, arka yüzü bu. Bu ön yüzü. Evet, geldik. Son parçamız 750 Watt Aero Bronze Aerocool'un PSU'suna, Power Supply Unit'ine. Şimdi bunu da bir açalım bakalım. Uf, bir sürü kablo. Bir tane power kablomuz çıktı. Bir de burada PSU'nun kabloları var. Şu poşetini bir çıkartayım hemen. Çok şekil gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten simsiyah bir PSU'muz var. Bir sürü kablosu var çıkan. Güç besleme kabloları tabii ki bunlar. Kendisi gayet güçlü, 750 watt gücü olduğu için bir sürü besleme yapabiliyor. Bu da bu şekilde bir power supply'ımız. Bunu da koyalım. Bir tane de termal macun almıştım arkadaşlar. Küçük bir şey belki lazım olur diye. Gerçi şimdi soğutucumuz henüz gelmedi. O yüzden çalıştıramayacağım bilgisayarı da. Soğutucunun içerisinden de bir tane termal macun çıkıyormuş. Ama bu biraz daha iyi gibi geldi. Ne olur ne olmaz diye alayım dedim. Vidaları da çıktı biraz önce, şeyi açarken gösteremedim size. Bu Power Supply'ın 4 tane vidası var. 1050 Ti'nin kutusu da var burada da. Şu anda bu zaten çalışıyor aşağıdaki bilgisayarda. Onun içinden sökeceğim. Bu yeni topladığım kasanın içerisine 1050 Ti'yi aktarıyor olacağım. Kullanmakta olduğum Windows'u yeni SSD'nin içerisine klonlayıp o şekilde kullanmaya devam edeceğim. Çünkü Eski kalacak olan sistemde Windows Server çalışacak. Artık orada normal Windows'a, Windows 10'a ihtiyacım yok. Gençler, malzemeleri açtık da kasayı açmayı unutmuşuz. Şimdi de kasamızı açalım. Her şeyi açtıktan sonra fark ettim. Bir de buna bakalım bakalım. Fotoğrafı çok güzel gözüküyordu. Umarım kendisi de iyidir. Zaten bayağı satış yapmış. Amazon.com.tr'de en çok satan kasalar arasında birinci sırada. Bakalım bunu nasıl çıkartacağız. Ön yüzü buradaymış. Tutabileceğim bir yer var mı? Nasıl yapalım? Yatıralım. Evet. Pardon. Kasanın önü neresi? Ha, burasıymış. Tamam. Bu da üst tarafı. Çok güzel gözüküyor ya. Çok beğendim. Ya bizim zamanımızda bu RGB'ler falan yoktu. <laughs> Böyle çok yaşlı gibi anlattım da. Eskiden yoktu işte, siz de biliyorsunuz. Şu an bana bayağı gereksiz geliyor. Hani bu kasanın içinde niye LED var ki gibi bir sorun var aslında ama bana bir enteresan geliyor açıkçası. Her neyse, biz de almışken fanları LED'li olan modelden alalım dedik. Keşke menteşeli olsaymış. Bak, menteşeli değil. Şöyle açılanları var ya, onlardan olsaydı güzel olurdu. Kaldıralım bakalım camımızı. Evet, şöyle bir inli bir cam. Kaldıralım kasamızı. Üzerinde filtresi var böyle manyetik, yani mıknatıslı bir filtre kaldırabiliyorsunuz. Üstteki butonlarına bakalım. Açma, kapama, reset, kulaklık çıkışı ve mikrofon girişi. Buraya bir tane LED koymuş. LED'i açıp kapatma. İki tane de USB'si var burada. Üst tarafı burası. Ön tarafına bakalım. Bunun portları niye bu kadar az ya? İki tane USB mi konur abi? Neyse. Benim eski dandik kasada bile 4 tane ön yüzde şey var. USB portu var. Olsun, önemli değil. Daha çok olabilirdi. Arkadan da kullanabiliriz. Arkasına bakalım. Bu şekilde.
Güzel. Gayet hoş gözüküyor. Malzemesi biraz ince ama daha hafif olmasını sağlamış tabii ki bu da. Şimdi içindeki fanlar ne durumda? Bir, iki tane ön yüzde var büyük fan. Bir tane de arkada, toplamda 3 tane fanı var. Burada PSU koymamız için olan kısım. Burada da güzel bir şekilde MAG yazmışlar. Kasanın modeli de yazıyor. Bağlantı kabloları vesaire. İçinde yine bir tane kullanma kılavuzu mevcut. Yukarıya giden panel. Şimdi bu kabloların hepsini arkadan veriyor olacağız. Bakalım yapabileceğiz mi? Vidaları bunun içerisinde. Altına da bakalım bakmışken. Altı da bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olun. Tamam. Ön yüzünde gördünüz diye tahmin ediyorum. Bir daha bakın, şurada MSI logosu var. Güzel. Bence ederinde bir kasa. Güzel, hoş, beğendim. Ben şimdi bu kasayı bir toplayayım. Dediğim gibi işlemci için fan gelince onu da üzerine eklerim. Bundan sonra tekrar gösteririm size. Fan geldi arkadaşlar. 4 gün bekledikten sonra geldi ve kırık çıktı gördüğünüz gibi. Mil tarafındaki bağlantısı kırılmış bir tane fanın. O yüzden onu iade ettim. 2 gün daha bekledikten sonra yeni fanımız da elimize ulaştı. Snowman MT6S marka bir fan. Gördüğünüz gibi bakır kanalları ile soğutma yapıyor. İnternetteki yorumları oldukça iyiydi. İyi soğutma yaptığı yazıyordu. Ben de ona güvenerek aldım. Çin malı bir ürün. Ama başarılıymış. Deneyeceğiz bakalım. Etrafında da ledleri var. Elimde gördüğünüz bu parçada Intel işlemciler için anakarta fanın oturması için gerekli bir aparat. İçinden bu şekilde bağlantı aparatları da pinleri de çıkmış oluyor. Bir tane de termal macunumuz mevcut. Arkadaşlar kasanın son durumu gördüğünüz gibi ledleri, fanları falan çalışıyor. Yan kapağı açık. Soğutucusunu da taktık, Snowman soğutucuyu. O soğutucunun renkleri değişmiyor. Onu stabil şekilde ayarlamışlar. Ama kasadaki öndeki iki fan gördüğünüz gibi yanar döner. Yani siz seviyorsunuz diye anlatıyorum bunları. Yoksa benim pek ilgimi çeken bir şey değil. Değişik bir atmosfer katıyor en fazla, onu söyleyebilirim. Yan tarafta da monitörde de sıcaklık değerleri açık görebiliyorsanız. İşlemcimiz şu an 30 derece, 29'larda 30'larda geziyor. Kasanın yan kapağı açık olduğu için bu sıcaklıkta. Kapalı olunca da 31 derecede oluyor. Çok fark etmiyor. Kasa oldukça serin. Kablolamasını da düzgün yapmaya çalıştım. Bayağı bir uğraştırdı ama genelde kabloların çoğunu arka tarafta topladım.
Bir şekilde hallettik. Ekran kartının sıcaklığı da 21 derecede şu an. Oyunlarda da gayet iyi performans veriyor. GTA 5'te 60 FPS'leri görüyorum. 60'larda geziyor genelde. Rocket League'de zaten hiç sorun yok. Gayet iyi bir şekilde FPS'li 10 numara oynatıyor. Onun dışında pek bir oyun oynamadım henüz. İlerleyen planlarımda Red Dead Redemption var. Belki onu da bir denerim. Yazarım altına videonun. Cyberpunk da denemedim. Aslında onu da denemek istiyorum. Bence oynatacak gibi geliyor. Şu an biraz fikrim değişti açıkçası. Oynatabilir. İşlemci gayet güzel çünkü o belki bir faydası olur diye düşünüyorum. Tam kestiremiyorum ama nasıl olur. Power Supply'ın çok fazla kablosu var. Ve uzun tabii ki haliyle. Ama takılıp çıkarılabilen kablolardan değil. O yüzden aşağıda toplamak, kasanın bu alt kısmını toplamak biraz zaman alıyor, uğraştırıyor ve çok yer kaplıyor. SSD'yi de arkaya koydum. Şu an buradan gözükmüyor. Şimdi biraz daha yakın alayım, bir de öyle bakın isterseniz. İçi bu şekilde. Alt tarafta hard disk yuvaları ve PSU'nun bulunduğu hazne. Önde iki tane fan, arkada tek fan ama onda LED yok dediğim gibi. Soğutucumuz var. Soğutucunun da fanları var. LED'li. Gayet güzel bir işlemci soğutucusuymuş. Tavsiye ederim. Şu ana kadar hiçbir sorun çıkarmadı ve çok güzel soğutuyor. Şu anda da en düşük hızda çalışıyor. Monitörden şöyle kenarda zaten siz görürsünüz burada. Fanların hızını artıralım. Kasanın fanlarını. Sesi fark edin siz de. Şu an standart modda çalışıyor. En düşükte de değil. Kapatıyor fanları. Kasadaki fanlar kapandı şu an. İşlemci sıcaklığı 33 derece dedi. 35 derece dedi. Aslında işlemci fanı çalışıyor ama. 30 derece oldu şimdi mesela. Sessizde şu an neredeyse hiç ses yok. Ve işlemci 30 derecede. Şöyle yapayım. Siz de görün. Parlıyor biraz ekran ama. Ekran kartı 21 hala, işlemci hala 30. Bilgisayar genelde bu şekilde hafif işlemlerle çalışıyorsa, duruyorsa falan en sessiz modda kullanılabilir. Bu standart mod, kasa fanları çalışmaya başladı. Bu turbo mod, biraz ses arttı. Bu da en üst seviye fanların çalışması. Bunun adı neymiş? Gözüküyor mu burada? Aşağıda kalıyor. Şöyle bakalım. Full speed'miş, tam hız. Şu an uçuyor fanlar.
Halen daha 30 derecelerde. Durumumuz bu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.